Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle kardeşimi de getirdim. Yani kardeşim ne isterse onu yapacağız. Şimdi kardeşimi getirdim. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Hepsine bir kere bakacağız. Sence Sena sence ne yapmalıyız?
Parka. Parka gitmeli.
Park. Hangi park?
Bu.
Bu. Bu parkta ne yapmamızı istersin?
Kaymak.
Ay. Şöyle uçarak gidelim. Yok. Neyse şöyle.
Havuza atla.
Hangisi? Havuzdaki kaydırak mı yoksa havuzdaki kaydırak mı?
Evet, havuzda.
Tamam. Hemen. Sena, şimdi avatarımızı nasıl yapmak istersin? Seninle onları konuşacağız. Sence arkadaşlar ne oldu buna? Çıldıracağım şimdi. Neyse. Sence avatarımızı nasıl yapalım Sena? Yani saçımızı, kıyafetimizi nasıl yapalım? Yüzümüzü nasıl yapalım?
Hem yüzünüz.
Bir dakika, ben bütün eş dur. Ben bunu kaydedeyim. Bir şuna bir bakayım. Nasıl bir şey? Hadi açıl. Ya.
Hayır, belki.
Hayır. Bir dakika. Ben çok güzel bir avatarı mahvettim. Keşke yakıyorya koysaydım. Neyse şunları çıkartayım bir. Baltam altı olmayacak. Bu ne be? Çıkmadı. Niye çıkmadı ki bu? Çok kötü. Neyse. Bir dakika. Önce şunları çıkartayım. Baltayı.
Gel.
Gözlükleri. Sen yapacaksın avatarımı ve o yaptığın avatarla gezeceğiz.
Başka.
Yani turlayacağız bütün Brookhaven diyelim. Ben şöyle arkadaşlar çıkarttım hepsini.
Kabak oldu.
Evet, kabak olduk. Ten rengimizi şöyle ben bir açık yapayım. Çünkü ya başka yapar bu şimdi. Sena, saçlardan ne seçmek isterdin?
Pembe istiyorum saçı. Pembe.
Aa, ne yapacağız ya biz? Dur arkadaşlar, şuradan hemen pembe saçlar alalım. Hangi pembe saçı istersin?
Bu.
Bu mu? Emin misin?
Evet.
Bu güzel mi sence?
Evet, gözleri biraz kırıştı.
Evet. Ama o yüzlerini artık bir türlü ne yapacağız? Şöyle buraya make-up yazıyoruz. Make-up. Sonra up. Make-up.
Hangi yüzü kullanmak istersin? Hızlı seç.
Bunu. Evet.
Yüzümüz böyle oluyor. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kardeşim bu arada <laughs> saçta biraz neyse. Nasıl bir kıyafet istersin? Bana nasıl bir kıyafet türü istediğini söyleyebilir misin?
Sarı.
Sarı. Ben sana bir sürü sarı gömlekler bulabilirim. Sarı. Aa bak böyle gömlekler var. Hangisini istersin? Bak böyle bir sürü var.
Bunu.
Bunu.
Daha iyi değil.
Bak pembe var. Pembe, pembe, pembe. Bu güzel mi? Bekle. Bu güzel mi? Bu güzel mi bak simle?
Olur. Güzel.
<laughs> Arkadaşlar.
Pantolonu siyah.
Tamam. Ondan pembe yapalım.
Evet. Sarı sarı.
Pembe YSK yapalım arkadaşlar.
Sarı. Sarı yapalım.
Çünkü arkadaşlar ben bunu birazcık bebekimsi yapmayacağım demiştim neyse. Bak şu güzelmiş mesela. Bir dakika. Bu güzel değilmiş mi? Hadi hızlı seç. Bak bunu seçebilirsin.
Hı?
Bunu seçebilirsin. Hello Kitty'li. Ama gözükmüyor. Sen Hello Kitty'li yapayım mı? Hello Kitty'li.
Evet.
Hello Kitty. Hadi. Çıkanlardan yapabilirsin. <gasps> Bunu mu yapacaksın? Tamam. Neyse artık. Saçlar, şapkalardan bir şey seçmek ister misin?
Evet.
Ne seçmek istersin şapkalardan? Bir şey söyleyeceğim arkadaş. Dur bir.
Acıktı.
Acıklı. Acıklı hiç güzel durmadı. Bence bu. Değil mi? Şunu seçmişti. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kardeşim benden daha güzel avatar yapıyor şu an. <laughs> Oldu mu?
Evet.
Başka bir şey takmak ister misin? Şu gözlüğü bir denemek istiyorum ben arkadaşlar. Gözlük falan ister misin?
Evet. İsteyim, isteyim, isteyim.
Bir dakika. Ama onun için gözlükler çok fazla değişik olduğu için. Bir dakika, bir dakika. Buranın gözlükleri çok değişik. Kafada duruyor, gördün mü? O yüzden buraya hemen glaze yazalım. Glaze. Bekle. Hemen. Tamam. Oldu mu?
Hayır. Bu daha iyi.
Tamam. Bu mu daha iyi? Bu. Bu mu daha iyi? Hiç güzel değil. Oy. Bence dur bir dakika. Bir dakika, tam gözüne göre seçelim. Bak bunlar bayağı büyük. Bence sen ne yap biliyor musun? Bu çok güzel değil mi?
Hı.
Tamam arkadaşlar, biz avatarımızı yaptık. Üstüne kardeşimin ismini yazıyorum. Hemen yazalım. Sena. Şimdi Sena. Sena efendim, ne yapmak istersin? Ne yapmak istersin? Ne yapalım?
Sallanacağız.
Sallanalım. Tamam, sallanalım. Severiz biz sallanmayı. Lu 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 lu.
Gidelim eve.
Eve mi gidelim?
Evet.
Hemen ev al. Sen seçersin artık. Bu arada oyun bayağı fazla kasmaya başladı.
Okula gidelim.
Hani önce eve gidelim istersen.
Evde uyu, kalk okula git.
Tamam.
Olur mu?
Sen buradan ev seçer misin lütfen? Ay. Ay o ne be? Yıkık ev mi seçeceksin? Nasıl ev seçmek istersin? Bak o premiumlu. O bizde yok. Öbür hesapta var.
Mor.
O ne be? Mor değil o. Oyuncaklı ev var ama neyse.
Bunu alalım ki.
Bunu mu? Tamam. Wow.
Daha iyi olur.
Wow, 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 wow. Tamam. Şimdi ne yapmamızı istersin?
Parkurda oynamak.
Parkur. Bunları mı diyorsun?
Evet.
Biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Parkur.
Neyse. Böyle çıkarız artık. Neyse.
Parkurda sonra kaydırağa git.
Wow, wow, wow. Kaydırarak kaydırarak hemen gidiyorum.
Kayakta kayacak. Kay.
Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. La, la. Sıkıştım. Kaydırağa nasıl çıkabiliriz? Buradan. Herhalde. Ha, evet. Hayır.
Benden kay. Oraya benden kay.
Merdivenden kayalım. Merdivenden nasıl kayılır? Şöyle göstereyim. Bak, merdivenden kayıyoruz. Merdiven değil, merdiven. Bak merdivenden de kayılıyor. Evet, merdivenden de kayabiliyoruz. Şimdi ne yapmamızı istersin, dışarıda ya da içeride bilmiyorum. Ne yapmamızı istersin?
Yemek yemek.
Yemek yemeye mi gidelim?
Evet.
Tamam, o zaman neyle gidelim? Yürüyerek mi gidelim, arabayla mı gidelim?
Arabayla.
Hangi arabayla gitmek istersin?
Bunu mor.
Mor arabayı seçti arkadaşlar.
Neyse süre var. Mor arabayla gitmek istediğine emin misin?
Eminim.
Araba çok mu? Bir şey diyeceğim. Arabanın üstü nerede? Neyse. Araba çok mu hızlı gitsin yoksa yavaş mı gitsin?
Hızlı.
Tamam o zaman arkadaşlar hızını 55 yapacağız. Bismillah. Ben zaten çok güzel araba <laughs> süremiyorum burada. Ah, %100 çarpacağız. Ben o kadar iyi süremiyorum zaten burada arabaları. Starbucks'ta mı kahve mi içmeye gidelim Starbucks'ta? Yoksa restoranda yemek yemeye mi gidelim?
Hamburger.
Restoranda mı?
Evet. Hamburger yemek.
İşte.
Karşıda yemeklere hamburger.
Şey geldi aklıma ya. Roblox şelalesi.
Hamburger var.
Tamam.
Hamburger var.
İşte burada hamburger yiyebiliriz. Şöyle.
Hamburger var.
Hamburger parkur yok burada. Tek bu var. Şöyle hamburger istiyordun değil mi?
Evet.
Şöyle şey yapalım.
Hayır, apple.
Bak, burada hamburger var. Hamburger, hamburger. Hamburger istemez misin? Böyle nyam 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 diye yesin. Bak nyam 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 diye yiyor.
Bir tane daha ye.
Hım nyam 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 nyam.
Ağzına kocaman atmıyor ya.
Evet, ağzına kocaman atıyor. Atmıyor değil, ağzına kocaman atıyor. Şimdi ne yapmak istersin? Bak, bir sürü yerler var. Yerler var. Ne yapmak istersin?
Nereden gidelim?
Ne yapmak istersin?
Yok ki.
Burada uçak alanı var. Uçak yeri var. Burada kahve yeri var. Burada çocuk okulu var. Büyük okulu var. Burada magazin var. Magazin dükkan var yani. Havalimanına gidebilir mi? Gidelim mi?
Hadi oraya gidelim.
Oraya. Orada ne yapmak istersin? Bale mi yapmak istersin? Sinema mı yapmak istersin?
Sinema. Şimdi benden gideceğim.
Tamam. Burası sinema. Hoppa. Nereye oturmak istersin? Oturduk yine. Böyle de burada sinemalarımız var.
Abi oturmalı.
Şimdi şeye gidelim mi bale yerine? Bale bale.
Ya.
Ya?
Hayır.
Ama bale yeri var çok güzel. Bale kıyafeti giyeriz. Olmaz mı?
Hayır. Şimdi benden
Evet, Emre'nin bu yeri de var. Şimdi biz bale yapacağız. Ama bale için bizim kıyafetlerimiz yok. O yüzden ilk önce bale kıyafetlerimizi giymemiz gerekiyor. Ve bunları nerede giyeceğiz? Tabii ki de burada giyeceğiz. Önce şeyleri kapatalım. Kimse görmesin bizi. Niye Kapattık. Şimdi de bale kıyafetlerimizi giyebiliriz. Ben burada bale kıyafetleri çıkartmaya çalışacağım.
Tamam.
Balerina. Balerina.
Çok güzel.
Hangisini seçersen artık.
Bunu. Bu böyle.
Evet, güzelmiş. Buradan da balerina. Balerina. Hangisi? Hangi altı seçersin? Bak bu altı var. Oldu mu?
Oldu.
Çok güzel oldu. Şimdi tabii ki de gelip buradan açabiliriz kapımızı. Çıkıp buradan dolanıp balerine. Bale yerinde hangi egzersizleri yapıyoruz? Önce bunu yapıyoruz. Na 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 na. Burada ne yapıyoruz? Burada da hop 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 hoppa. Biraz egzersiz yapalım. Hop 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 hop. Şimdi burada ne yapalım? Burada da aynı şey var galiba. O yüzden şimdi şuraya geçelim. Burası eminim ki güzeldir. Acaba burada ne yapıyoruz? Hop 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 hop. Evet, burasını merak ediyorum. Woo, woo, çok güzel dönüyor. Balerinimiz çok güzel dönüyor.
Bazineye gidelim mi? Bazineye.
Nereye gidelim?
Havuza gidelim mi? Bazineye.
Havuz. Havuz için kıyafetlerimiz yok. O yüzden önce havuz kıyafetlerimizi giymemiz gerekiyor.
Evet.
Havuz yazalım.
Evet diyorum.
Havuz yazalım. Havuz için çıkarır mı? Çok güzel bir tane etek gibi bir şey çıkarttı. O yüzden ilk başta havuz üst için bir dakika.
Sarı. Sarı
Buradan bikini yazmamız gerekiyor. Bikini, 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 bikini yazdık. Hangisini seçmek istersin?
Sarı.
Sarı yok ki. Sarı bu var. Oldu mu?
Oldu.
Şimdi havuza gidelim. Merdivenlerden iniyoruz. Ve gidiyoruz.
Arabalar bırakma, tamam mı? Arabayı.
Evet, arabamızı bırakmıyoruz. Zaten arabamızı kilitleyelim ki başkaları çalamasın. Tek biz kullanabilelim. Şimdi buradan kayalım mı sizce?
Hayır başka.
Buradan zıplayalım mı sizce?
Evet. Mutlu mutlu.
Uçsana. Uçsana.
Ben kendimi hileyle uçuyorum ama neyse. Oba. Normalde bu çok hızlı zıplıyor.
Bir daha.
Bak. Bunu ben yapmıyorum bu arada. Neyse. Burada. Geçelim.
Tamam.
Kaydırakta kayalım en azından. Sonra da videomuzun sonuna kadar gelelim.
Uçun. Uçun.
Hoppa. Şöyle.
Tamam. Parka gidelim. Parka.
Çok güzel.
Kumlu parka.
Zaten parktayız.
Ha, kumlu parka.
Neyse arkadaşlar.
Kumlu. Kumlu. Oraya.
Kumlu park yok burada. Neyse.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bizi desteklemek istiyorsan lütfen abone ol. Hepinize bay bay. Sen de bay bay demek ister misin? Bay bay de.
Bye bye.
Hızlı duymuyorlar seni. Bağır.
Bye bye.
Bağır.
Bye bye.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoyla karşınıza yine geleceğiz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, ben uzun zamandır yoktum. Ve uzun zamandır yok olduğum için şimdi kart çekmeye karar verdim. Çünkü uzun zamandır yoktum. Ve biliyorum ki şimdi çekemiyorum çok fazla. Çünkü kuzenimle ayrı olduğumuz için şey oluyor. Böyle telefonla konuşurken video çekmek zor oluyor. O yüzden tatile varınca eminim ki her gün bir video gelecek.
Ah, elimi ısırdım.
Her gün bir video gelecek. Her gün bir video paylaşacağız. Abone olup like atmayı unutmadıysanız bay bay. Görüyorum ki izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Hadi bekliyorum. 3, 2, 1. Attığınız için teşekkürler. Bay bay.